Emir. Bugünkü videomda P U B G oynuyoruz. Yanımda Kaan var. Ee, arkadaşlar demin bir sıkıntı oldu. O yüzden videoyu kapattım. Yani o yüzden geç başlamış gibi oldu biraz video. Biz de iyi seyirler. A K varmış. iki x alma ya.
İki kişi aldım da adam yok. Yalnız teller güzelmiş. Ben C tarafına gidiyorum. Aa, fişek atmışlar.
Fişek fişek atmışlar. Nova'nın orada. Nova'da fişek atmışlar ya. Ben Nova'ya gidiyorum.
Gidilir de adam vardır.
E adam olduğu için gidiyoruz zaten.
Hayır o şey C'lerde. Nova'da adam vardır zaten de.
Ben C'ye gitmem ki. Ben fişeğe gideceğim ya. Var fişek gibi bir lootumuz oldu. K doksan sekiz atıyorlar.
Tamam güzel.
Ben bot vurup öleceğim ya.
Bottu da ben vurdum.
Herif kendini zeki zannediyor. K doksan sekize sekiz x takmış, bana yukarıdan vurmaya çalışıyor.
Şu oğlum üç tane tılsım yan yana lan.
I got supplies.
Benim var. Burada bomba var, istiyorsan al.
Yani biz Milita'da kalabiliriz.
I got supplies.
Temizledik biraz da. Ayak sesi. İşte, aha lan.
Bot var, bot bot. Benim olduğum yerde.
Senin yanına geliyor.
Gerek yok. Şuradaki lootta.
Bak şimdi.
Kaan şuradaki lootta şey var.
I got supplies.
Ay bomba var.
Tamam.
Ya oyun kasmasana. Ben böyle duracağım burada. Kaan bir olduğun yerde dursana.
Emir şurada Toros var.
Marked a location.
Oğlum temizlendi mi? Pusan var mıdır acaba ya? Geliyorum. Lan burada da Toros varmış. Şimdi Toros'u alalım, Toros'u. Daha korumalı.
Korktum ya. Bir kere gideceğiz buggy'ye. Sal.
Ben sürüm Bakalım.
Sal. Ben süreceğim. Araba sürmeyi çok seviyorum biliyorsun. Oha lan kaos. Adamlarda bomba deseni bile var. Utanmasalar yumruk deseni alacaklar ama. Lan adamı yumrukladı demin biri. Uy, harman. Hmm, ben nereye şöyle bir rushlayayım. Aa dur lan ben köprü tutacağım. Nova'dan onlar buraya gelmeyecek mi alanın içine doğru?
Ya onlar tuttuysa fişeği alıp.
Evet. Biz tutmuş olacağız ama.
Var Emir. Emir köprüde yok ama ileride var. Bak bak gördün değil mi?
Sık. Köprü takibi.
Çok sekiyor. Şeyde arabada sekiyor ya. İsabet edemiyoruz. Ve onlar orada bir yerde durması duracaklar. Durma, durmadınız mı lan?
Nereye gitti lan bunlar?
Arkadalar, arkadalar. Bak denizin orada. Kafa attılar, kafa attılar.
Nereye?
Emir burada dur, burada dur, burada dur.
Marked a location.
Hediye.
Emir, Emir, Emir.
Kan hediye.
Emir şöyle gösterme, yatıyor.
Ya nerede yatıyor?
Watch out!
Oğlum niye söylemiyorsun ya?
Watch out!
Yatıyor dedim ya.
Demedin.
Allah. Dediğim şeyde şeye itiraz ediyor. Ya, u, abi Uaz eksik.
Gidiyorum ben ya.
Yok pusucu kaynıyor ya. Fokur fokur kaynıyor pusucu. Ben gidiyorum, bana ne ya? Alacağım.
Gitmesem mi?
Ben arabamı alacağım. Adam M P ile hediye olmuyor. Benim lootuma bakma.
Kurtarma yerinde adamlar var.
Kurtarma yerine mi gideceğim?
Hayır.
Evet.
Söyledim sadece. Aha şurada da kurtarmış. Adam drop'a gidiyor var.
Lan bu ne ya? Ölüyorum, ölüyorum kan, ölüyorum, ölüyorum. Bir baygınları var karşıda.
Geliyorum.
Vermişim.
Sen nereye gittin lan?
Uçan geçmedi her yer. Adamın seti çok güzelmiş lan. Botun seti çok güzelmiş. Bizi silemeyen adımı karalar geçmiş şekerline kafasını oyalar. Benim Kar doksan sekiz ve sekiz x'im vardı.
Emir loot, loot'unu sen nereden yapacağız? Loot'unu nereden yapacağız?
Kendi lootumda. Daha dur lan burada bebek yiyeceğim.
Oraya gitmedim ama ben oraya gitmedim. Adamlar vardır diye.
Adamlardan <laughs> korktum yani.
on sekiz var aldınız mı?
İşte maşallah.
Lan. Ya almışlar hayır. Lan o az geçiyor.
Bizi
Gör, görmedi beni salak.
Bu da şut yok ya. Adamlar gitmiş buradan.
O az senin mi?
Hayır. Abi benim yok falan buraya nereye gitmiş?
Lan sıkıyor.
Ben çabuk oraya rushlayalım. Çabuk hadi.
Uğraşlayalım da. Bekleyelim biraz. Zamanı.
Neyine bekleyeceğiz? Loot yok zaten.
Loot yok da öldüreceğimiz ne mal. Tamam biri gitti.
Gerçek olan adam nerede? Buggy var burada.
Orada mı lan? Yatmış mı?
Duruyordu. Oğlum dur dur.
Lootlamıyorum şu anda gördüğün kadarıyla.
Tamam. M dördü alayım.
Şimdi tamam, şimdi bot nereye sıkıyordu?
Ben M dört nereden bulacağım ki?
Şu tarafta da bot taklidi yapıyor olabilir mi lan bu? Arabayı getirdin mi?
Burada oğlum.
Benim adımız karalar geçmişe gelen kafasına. Hadi arkadaşlar. Eğlenelim kötü olanlar. Yalanlar baş etti. Ben drop'a gideceğim. Kaan al buggy, drop'a gidelim. Drop nerede? Şu anlık altı leşim var. Tamam, drop şu tarafta. <clears throat>
Kit yok lan. Emir sen niye can basmıyorsun ya?
Ben basmam, basmam.
Yok mu adam ya? Ya şurada ucuz dükkan var.
Aa, benim kırk, kırk üç tane dükkan jeton var. M yirmi dört alırım.
Bana yedi, e, eğer M dört orada varsa. Ucuz M Emir bana bana on beş para verebilir misin?
M yirmi dört sekiz x.
on beş para verir misin bana?
Kalmadı ki.
Lan
on bir var.
yedi paraya ne var? on yedi T L ya.
Mermi alsam.
Oğlum abi bir dakika, M yirmi dört on yedi T L, Emir bana on beş T L veremiyor mu? on beş.
on beş T L'm yok. Susturucu keskin nişancı aldım. on bir tane vardı. Susturucu keskin nişancı aldım ben.
Tam buraya kafa atmışlar.
Marked a location.
Dur ben şurada biraz can basayım. Kan dur rushlama ya. Adamlar bak şurada. Dükkandan alışveriş yapmışlar. Mermi kalmış yerde.
Ha burada kurtarma yeri var mı?
Ben bu arada ben senin arkanda değilim şu an. Ölürsem kurtarmaya gelemem. Uzun süre. Adamlar
<laughs> Pusuyorlar mı lan acaba? Lan adamlar grafiti yapmış lan çağ kurtarma yerine.
<laughs> Adamların yapısı güzel.
Sanki adamlar
Burada biri mi var lan? Lan! Hiçbir şey olmadı ya. Adamların kafası güzelse bizim kafamız daha güzel.
olmadan olsaydı ya keşke.
Demin kim ateş etti?
Ben.
Tamam ben sürmeyeyim ya. Oyunum çok kasıyor.
Lan. Heh.
Pirson'a gitsene Pirson.
Aa.
Sen ne yaptın lan? Dur dur.
Evet burası bizim pusma yeri.
Adamlar var.
Aa lan. Aynen şurada şurada. Şuradalar.
Marked a location.
Gördüm. Bakıyorum şu an.
Canı sıfır canı sıfır. Bir, ya- bir canı bir. Çok çok yedi benden.
Kim bakayım.
Emir adamlar üç üç ya da dört kişi. Adamlar üç ya da dört kişi. Tamam. Beni niye vuruyorsun lan?
Adam yedi, adam yedi. Sen beni al. Oğlum ne yapıyorsun?
Lan.
Ya bıraksana.
Oğlum bırakmıyor.
Ha benim öldürdüğüm bitirdiler. Benim öldürdüğüm bitti.
Emir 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 Emir. Gel böyle.
Adam görmüyor.
Ama hayır tepede var bir tane.
Aa tepe, onun tepedeki top. Benim öldürdüğüm Toros'la kaçtı.
Sis attılar.
Bir tane daha baygın yaptım ben.
Yedi benden iki tane yedi, iki tane yedi.
Ay yine mi? Adamların mermisi bitene kadar bayılacağım herhalde ya. Bayıyorum bayıyorum sonra ben bayılıyorum.
Böyle böyle yelekler gidecek ama. Bayılma, bayılma. Ya, o yedi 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 yedi.
Oradan çıkaramayacak biraz. Bir daha çıkaramaz oradan.
Emir canın var mı?
Oğlum ya. Niye ben vurulup duruyorum? Adama tam sıkıyorum ben bayılıyorum. Al şu kiti.
Canın var mı?
Al iki tane vardı.
Emir adam.
Benim arkadan, arkadan kaçandır. Alanı onlara verdi. Çok kötü.
Emir yapacağımız hareket ne biliyor musun? Gel buraya. Gel buraya. Bin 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 bin. Emir bir. Bu A R M ile aracı patlatırsa. A M R ile.
Mermisi az kaldı onun. Hatta bitti galiba.
Emir ben bin dediğimde bin, tamam mı? Gösterme daha. üç, iki, bir. Lan hayır binme binme.
Arkadan geldim. Burada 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 burada.
Watch out!
Bitirmesin beni. Tamam al beni al beni al beni. Al beni al beni al beni al
Canım çok az, canım çok az.
Awesome.
beni. Hiçbir şey hissetmedim. Baygınım baygınım bay. Oğlum ölüyorum hadi. Canım çok hızlı gidiyor.
Yalnız ben o adamı nasıl baydım lan? Aman öldürdüm.
Adam beni arkaladı yalnız.
O canla nasıl öldürdüm ben anlamadım. Biz onun damage'ini arttırmışlar herhalde.
On biz onu çok iyi vuruyor. Bizim orada bay...
Ya bir sıkma ne olursun ya. Tamam. Hı, sıkmadı.
Ben kaç tane şeyim var? Kitin.
Benim şu an üç tane var.
Hayır alan geliyor. Öleceğim ben.
Aracı nasıl alacağız? Emir aracı alıyorum.
Ben öyle.
Göstermiyorlar değil mi?
Kitin var mı? Yok mu?
Yok. Sıfır tane var. Çok var ama. Ben sakın bayılma. Arabayı al gel buraya. Ben sargı basarak gitmeye çalışıyorum. Sargım bitecek birazdan. Ama bana kit versene.
Gel gel gel. Bir aracı aracı alıyorum ben.
Aracı al. Çıkar oradan aracı.
Gel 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 gel. Basacağım direkt direkt basacağım. Tamam tamam tamam. Bekle, döneceğim döneceğim.
Biliyorum. Lan burada buggy varmış. Ben, ben bayılıyorum.
Hayır. Ben abi hayır ya. otuz yedi artı geldi.
Oha lan elli iki artı geldik ha. Maç sonu skoru kırk iki. Günlük ek puan etkinliği on. elli iki artı geldi.
Yalnız ben Bizon'u beğendim ha. Uzun zamanlar damage'ini arttırmışlar.
Bizon güzel ya. Uzaktan da hiç çekmiyor.
Ben o adamı din, o adamı çok iyi vurdum ama ya.
Oğlum alan gelmese biz çıkardık da oradan. Alan gelmeden çıkmamız lazım bizim işte oradan.
Bekle. Ama güzel maçtı. Video devam. Video kapattın mı?
Çok güzel maç. Ha?
Videoyu kapattın mı?
Kapattın mı?
Videoyu kapattın mı diyor.